Herkese merhaba. Bugün sizlere portakallı kurabiye yapacağım. Malzemelerimiz 1 portakal, 2 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 125 gram margarin ya da tereyağı, oda sıcaklığında olması gerekiyor. 1,5 su bardağı şeker, 1 vanilya, bir de kabartma tozu. Önce portakallarımızı böyle dilimliyoruz. İçinde çekirdek varsa çıkartıyoruz ve robota atıyoruz. Bütün malzemeleri robota atıyoruz. Kabartma tozu ve vanilya haricinde bütün malzemeleri robota koyup karıştırıyoruz. Bütün malzemeyi karıştırdım. Şöyle pürüzsüz bir hale gelecek. Şimdi bunu başka bir kaba aktarıyoruz. Şimdi alabildiğince unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ve yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi olacak şekilde olacak. Ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz. Hamurum hazır. Şimdi ben bu hamurun yarısını bölüyorum. Yarısını damla çikolatalı yapacağım. Hamurlarımız hazır. Şimdi tepsimize dizelim. Şöyle ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Tepsimize dizmeye başlıyoruz. Ve üstüne yumurta sarısını sürüyoruz. Önceden ısıttığımız fırında pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz çıktı. Eğer portakal aromasını seviyorsanız gerçekten muhteşem bir lezzet, tavsiye ederim. Herkese afiyet olsun.